Artık her şey hazır. Beşiktaş İnönü Stadı'nda ve siyah beyaz takımımız karşılaşmaya başlıyor. Beşiktaş'tan galibiyet bekliyoruz. İyi bir futbol bekliyoruz. Tribünlerde muhteşem bir tezahürat Beşiktaş'a. Haydi Münş. Ceza sahasında 5 futbolcumuz. Münş arka tarafa doğru. Orada Numa kafayı vuruyor. Son anda çizgiden çevirdiler. Adamı sürecek. Markus Münş bir orta daha. Ceza sahasında Ahmet vuramadı kafayı. Kluivert savunmadan çıkartıyor. Şimdi dışarıdan Dutriel. Beşiktaş'ın İspanyol takımlarıyla bundan önce oynadığı Avrupa Kupalarında 6 karşılaşma var, galibiyeti yok. Ama Barcelona'nın da Türkiye'de hiçbir takıma, Trabzonspor'a ve Galatasaray'a oynadığı maçlarda galibiyeti yok. Overmars karşısında iki oyuncumuz birden. Şimdi Overmars'tan De La Peña'ya. De La Peña derinlemesine Rivaldo. Rivaldo kale bizde, tehlike. Bravo Şorumlu. Bravo Şorumlu. Mutlak gol şansına izin vermedi. Numa. Nihat süratle çıkıyoruz kendi yarı sahamızdan. Nihat'ın pası. Şimdi Tayfur. Ortada Ahmet top istiyor. Tayfur daha geriden gelen İbrahim'e. İbrahim açı saraldı. Şu pozisyon İbrahim Dutriel. Tehlike sürecek. Ah İbrahim ah. İbrahim vuruyor. Kaleci Dutriel son anda ayaklarıyla topu kornere attı. Numa kaptı topu. Şimdi Ahmet. Kontratak arıyoruz. Ahmet sıyrıldı Pöti'den. Ahmet. Numa top istiyor. Şimdi Numa'ya. Ahmet'in zarif hareketleri. Onun pası Karhan'a. Numa, Karhan, Karhan vuruyor. Kaleci Dutriel. Pöti bastırdı. İbrahim sol tarafa dönüyor. Münş'e. Münş. Ümit ileri çıktı. Ümit'ten Münş'e nefis bir pas. Münş ceza sahasında. Münş gol pozisyonu. Ah, bu gol kaçmaz. Yapma Münş. Bu gol kaçmaz. Mutlak bir gol pozisyonu. Tayfur. Nihat hareketli. Nihat topla buluştu. Ortada Ahmet top istiyor. Nihat Ahmet'e gelmedi. Şimdi atak devam edecek. Yine Nihat. Orta arka tarafa doğru. Bir kafa ve gol! Top ağlara gidiyor. Ahmet Dursun atıyor ve Beşiktaş Barcelona karşısında 1-0 önde. Ahmet Dursun attı. Ahmet Dursun'un golü ve Beşiktaş Barcelona karşısında 1-0 önde. Ahmet Dursun Nihat'ın ortasında son anda darbeyi yaptı, topu ağlara yolladı ve Beşiktaş dünya devi Barcelona karşısında Ahmet'in attığı golle 1-0 önde. Tribünlerde büyük bir sevinç var. Beşiktaş 1, Barcelona 0. Müthiş bir gol Ahmet Dursun'dan. Haftalardır, günlerdir Ahmet Dursun'dan bir patlama bekliyoruz. İşte Nihat'ın ortası. Kaleci Dutriel'den önce Ahmet Dursun son anda ayağıyla dokunuyor ve topu ağlara yolluyor. İşte gol, işte gol, işte gol. Havalandırdı. İbrahim kafayla aşırırsa tehlike. Şimdi Münş'e doğru. Münş ceza sahasında. Münş vuruyor. Çok acele etti. Ortada Numa, yanında Ahmet Dursun. Bomboş pozisyonda. Çok acele etti Markus Münş.
Karhan geldi. Karhan. Sağ tarafta Nihat. Karhan'ın pası Ahmet'e. Ahmet ceza sahasında. Ahmet kaleye doğru. Kaleci. Ahmet Dursun ikinci golü bulabilirdi. Rivaldo. Karşısında Erman. Rivaldo. Rivaldo. Aman dikkat Rivaldo. Çok derin bir nefes alıyoruz. Overmars. Yine Nihat'ın karşısında Overmars. Ortası Klestov. De La Peña dışarı gönderiyor. İbrahim. Münş. İbrahim. İbrahim karşısında Gerard. İbrahim çok süratli. İbrahim ortaya çevirse tehlike. Arkadan Tayfur geldi. İbrahim vuruyor. Dutriel'den dışarıya. Korner. Bravo İbrahim. Alkışlar senin için. Şimdi Tayfur yanında İbrahim. Pas İbrahim'e. Ahmet Dursun hareketli. Ahmet'in önüne. Ahmet kaleciyle karşı karşıya. Ahmet sıyrılamıyor. İkinci pozisyon. Top Frank de burada kaldı. Şimdi İbrahim. İbrahim. İbrahim solundan attı, sağından geçti. Bravo İbrahim. İbrahim gidiyor. Ortada Ahmet. Geriden Numa da geldi. İbrahim'in pası. Numa. Şimdi Ahmet. İkinci gole gidiyor Beşiktaş. Ahmet ve gol! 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 Ahmet Dursun golünü attı. Ahmet Dursun atıyor ve Beşiktaş bir dünya devini yıkıyor. Ahmet attı. Nefis bir gol. İbrahim hazırladı golü ve Ahmet Dursun Barcelona'yı İnönü'nün çimlerine işte böyle gömüyor. Ahmet Dursun'un golü. Haykırıyorum burada gol diye. Çünkü alkışlar bu Beşiktaş için. Ne kadar alkışlasak, ne kadar haykırsak bu Beşiktaş için az. Gerçekten de az. Dünya futbolunun devi Barcelona'yı yıkıyor, parçalıyor Beşiktaş. İşte nefis gelişen, organize gelişen atak. Ahmet Dursun çok klas bir gol atıyor. De La Peña topun gerisindeki isim. Son 11 dakika. Pöti. Pöti'nin ortası. Aman dikkat. Dani ve Şorumlu. Harikasın Şorumlu. Erman alkış alıyor Beşiktaş. Bu paslaşmalar sonrasında Ümit çok acele etti. Şimdi Alfonso ile geldiler. Alfonso, tehlike var kalemizde. Şorumlu. Overmars sağ tarafta şansını deniyor. Sol tarafta istediğini yapamadı. Alfonso, Dani. Dani vuruyor. Şorumlu. İkinci pozisyon yine Şorumlu. Bu kez de alkışlar Şorumlu için.
Oyuncularımız ve şimdi yine sol kanadı kullanmak istiyor Pöti ile. De La Peña'dan önce yatarak müdahale yapan Yasin. Şimdi Numa. Üçüncü gole mi gidiyoruz? Numa. Çok acele etti Numa. Alıp götürse topu kaleciyle karşı karşıya. Nihat. Nihat götürüyor. Arkasında Zenden. Nihat ondan sıyrıldı. Sol tarafta Münş geldi yardımına. Şimdi Münş. Son 4 dakika İnönü'de. 2-0'lık üstünlüğümüz. İbrahim. İbrahim. Şimdi pas Münş'e. Ortada Numa. Münş'ün ortası. Pascal Nouma. Pascal Nouma. Ve gol. Gol. Gol olması lazım. Hayır. Hayır. Gol olması lazım. Devam diyor hakem. Top içeriden döndü. Top içeriden döndü. Ve yardımcı hakem golü veriyor. Gol. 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 3-0. 3-0. 3-0. Yardımcı hakem verdi golü. Yardımcı hakem verdi. Orta hakem hayır dedi. Yardımcı golü verdi. 3-0. 3-0. Ben gol diye gördüm ilk pozisyonda. Hayır dedi orta hakem. Maç devam etti. Yardımcı ortaya doğru yürüdü ve golü verdi. Beşiktaş İnönü Stadı'nda bir tarih yazıyor Barcelona karşısında. Beşiktaş Barcelona'yı kelimenin tam anlamıyla silindir gibi ezip geçiyor. İşte Beşiktaş bu. İşte Avrupalı Kara Kartal bu. Pascal Nouma vurdu. Dutriel dönen top. Numa Pöti'ye çarpıyor. Top içeriden çıkıyor. Bu gol. Bunun adı dünyanın neresinde olursa olsun gol. Üçüncü kez Barcelona santra vuruşu yapacak. Beşiktaş bir tarih yazıyor İnönü'de. Nefis bir karşılaşma, unutulmaz bir mücadele Beşiktaş'tan ve fazla oyuna girecek. Şimdi dördüncü golü bulur muyuz diye düşünüyorum ben. Hiçbir zaman Barcelona'nın farkı kapatacağını, azaltacağını düşünmedim. Hep fark peşindeydi Beşiktaş. Hep farkı arıyordu. O pozisyonları da bulduk. Şimdi Numa çıktı. İnönü Stadı'nda öyle bir coşku, öyle bir tezahürat, öyle bir sevinç var ki futbolcular yedek kulübesinin önünde, onlar bile taraftarlar gibi omuz omuza. Onlar da çok büyük bir coşku yaşıyorlar. Yönetmen arkadaşım Recep Sürmeli göstersin yedek kulübesinin önündeki coşkuyu. Hep birlikte görelim. Serbest vuruş hazırlığı Beşiktaş'ta. Topun gerisinde Münş, yanında Nihat. Nihat'ın oradan nasıl vurduğunu hepimiz çok iyi biliyoruz. Ama Barcelonalılar bilmiyor olabilir. Çünkü teknik direktör Serra Ferrer Beşiktaşlı Nihat'ı tanımıyorum demişti dün. Şimdi belki tanır. Nihat topa doğru geliyor. Vuruyor. Direkten döndü. Direkten döndü. Olmaz böyle şey. Bu kadar şanssızlık olmaz. İşte Nihat'ın bu vuruşu da gol olsa mükemmel olacak. 4-0 olacak. Barcelona Avrupa Kupaları tarihindeki en büyük hezimetlerinden birini yaşayarak İspanya'ya dönecekti. 3-0 öndeyiz. Bu da bize yeter.
Plestov. Fazlı oley oley sesleri her pas yapışında Beşiktaş'ın İnönü Stadında ve rakip Barcelona. Yasin. Yasin. Karhan çabuk oynadı. Tayfur gidiyor. Ortada Fazlı. Tayfur ceza sahasında. At Fazlı'ya 4 olsun. Ah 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 ah. Abelardo. Tayfur Fazlı'yı topla buluştursa 4-0 olacak. Duraklamada 4. dakikada geride kaldı. Münş. Herkes ileri çıktı Beşiktaş'ta. 4-0'ı arıyoruz Barcelona karşısında. Nihat nefis bir hareket. Nihat vuruyor. Kaleci Dutriel. Mükemmel vurdu Nihat. Nefis vurdu. Ve hakem karşılaşmayı bitiriyor. Beşiktaş 3, Barcelona 0. Böylesine büyük bir mutluluk, böylesine bir gurur, böylesine bir coşku. Gerçekten de Türk futbolunun ihtiyacı var.